Merhabalar, bu videoda sizlerle neden hayır diyemediğimiz üzerine konuşmak istiyorum. Öncelikle bilmemiz gereken şey, biz Doğu ile Batı arasında kalmış bir toplumuz ve daha çok Doğu'ya yakınız. Ee, Doğu toplumları genel olarak hayır demekte zorlanırken Batı toplumları daha kolay hayır der. Çünkü Batı toplumları daha bireyselken Doğu toplumları daha kolektif, e, daha özgeci, daha diğergam e, insanları içine alır. Şimdi toplumsal çerçevemiz zaten bizi hayır demekte zorlanan bir yapıda tutuyor. Toplumsal çerçeve bu. Peki neden bizim toplumumuzun içinde de bazı insanlar daha kolay hayır derken bazıları çok daha zor hayır diyorlar ya da hiç hayır diyemiyorlar? Burada kişilik özellikleri devreye giriyor. Ee, kişilik özelliklerinden eğer, e, biz özgeci bir insansak, yani benim kendi çıkarlarım diğerlerinin çıkarlarından daha az önemsi-, önemliyse ben daha zor hayır derim. Ee, yani kendimi arka plana atıyorsam, e, ben bir şekilde başımın çaresine bakarım ya da bana sıra eninde sonunda gelir, e, diyorsam daha, e, zor hayır derim. Diğerlerine evet derim, tamam yapalım, tamam gidelim, tamam senin dediğin olsun. Dolayısıyla aslında tamam senin çıkarın, e, olsun, e, senin istediğin gibi olsun demiş oluyorum. Ee, bu birincisi. İkincisi, eğer bağımlı yapıda biriysem daha zor hayır derim. Çünkü bağımlı yapıdaysam hayatımdaki insanlar benim için vazgeçilmezdir. Onlar benim hayat ışığımdır, yaşam enerjimdir. Onlar olmadan yapamam. Doğal olarak hayır deme riskini göze alamam. Çünkü hayır demek her zaman en yumuşak haliyle bile risktir. Doğal ve olması gereken bir şey olmakla beraber bir muhalefet halidir. Bağımlı yapıdaki kişiler, e, bu muhalefete giremezler. Çünkü karşı tarafa hayır demek onu kaybetme riskini çağrıştırır bağımlı yapıdaki kişiye. E, üçüncü olarak eğer çok ince fikirli biriysem, çok hassas yapıda biriysem kolay kolay hayır diyemem. Çünkü başkalarını kırmaktan, üzmekten, e, çok korkarım. E, ince fikirli olduğum için, hassas olduğum için diğerlerine zaten sürekli iyi davranmak, uyumlu davranmak isterim. Ee, burada ise anlamamız gereken şey diğer insanların bu kadar kılı kırk yarmadığı ve, e, hassas, ince fikirli biri olursam eğer bu en çok benim canımı acıtır, en çok beni yorar, en çok bana zarardır. Ee, neden hayır diyemediğimiz durumlarda dördüncüye geldiğimiz zaman eğer ben kararsız, özgüvensiz yapıda biri isem kolay kolay hayır diyemem. Ee, mesela E, hayır demek az önce söylediğim gibi bir muhalefet de gerektirir ve, e, hayır benim dediğim olacak, hayır bu yoldan gidelim, hayır bu doğru dediğimiz zaman aslında bu sefer kendi fikrimizi öne almış ve inisiyatif almış oluyoruz. Eğer bizim fikrimiz, e, beklediğimiz gibi çıkmazsa bu sefer, e, başarısız olmaktan ya da diğerlerine rezil olmaktan korkarız. Eğer kararıma güvenmiyorsam, e, Ben, eee, kararımdan emin değilsem kolay kolay hayır diyemem. Eee, bu genel çerçeveye ek olarak bir de, eee, gerginlik tehdidi var. Yani, eee, hayır diyemeyen insanlar hayır dedikleri zaman sonunda çok kötü bir şey olacağını zannediyorlar. O kişi bizimle ilişkimizi bitirecek ya da kızacak ya da bundan sonra hiçbir dediğimize evet demeyecek. Çünkü bir de onaylanma da gerektirir. Ben insanlara hayır demezsem insanlar da bana hayır demez zannederiz. Fakat bu gerçek değildir. Yani hayır diyebilenler her türlü diyorlar ve diyemeyenler de her türlü demiyorlar. Ama, eee, sonucunda ilişkiyi kaybetmemek ve o ilişkideki gerginliği yaşamamak adına da kişiler hayır diyemeyebiliyorlar. Burada olası bir gerginlik tehdidine karşı kişi çok fazla duyarlıysa hayır demekte yine zorlanacaktır. Eee, bunlara ek olarak, e, e, otorite pozisyondaki kişilere hayır demekte daha çok zorlanırız ve, e, otorite pozisyonunda değilsek, e, kendimizi daha zayıf, daha yetersiz görüyorsak ya da, e, pozisyonumuzda değil de kendilik algımızda özgüven problemlerimiz varsa yine hayır demekte zorlanabiliriz. Evet, bu videoda neden hayır diyemediğimizi anlattım. E, bir sonraki videoda da nasıl hayır diyebiliriz? Hayır demenin kolay yolları neler olabilir? Üzerine bir çalışma hazırlamayı planlıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.